Merhaba sevgili boğalar. Bugün yedi Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün fikirlerinizin insanların aklına yatmasını nasıl sağlayacağınızı düşünebilirsiniz. Önerilerinizin benzerlerini zamanında plan olarak uygulamaya koymuş kişileri araştırıp aldıkları sonuçları incelemeye yönelebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yedi Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Merkür ve Kuzey düğümle, sabah saatlerinde de Satürn'le kavuşacak. Bugün daha kararlı ve ciddi enerjilerle güne başlayabiliriz. Hayatımızla ilgili önemli kararlar verebileceğimiz ve günün ilk dakikalarından itibaren somut adımlar atmak isteyebileceğimiz bir gündeyiz. Özellikle öğleden sonra etkinleşecek Ay-Jüpiter üçgen açısı iyimser enerjisiyle motivasyonumuzu ve duygusal enerjimizi yükseltebilir. Bugün akşam saatlerinde Venüs burç değiştirecek. Venüs Akrep Burcu'ndan ayrılarak Yay burcuna geçecek. altı Kasım'a kadar Yay burcunda olacak Venüs, İlişkilerde ve sosyal yaşamda daha özgür, coşkulu, hevesli, maceracı yaklaşımlar olabilir. Bu dönemde özellikle seyahatler, açık hava sporları, maceralar, felsefe, kişisel gelişim, yurt dışı ile ilgili konular, medya, yayıncılık ve hukuksal gelişmeler daha fazla gündemimizde olabilir ve verimli gelişmeler yaşayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.